Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi bir ev bulduk. Bu evi geliştireceğiz. Arkadaşlar önce video başlamadan önce like atın, abone olun, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar niye bunu şey yaptık derseniz bir tane kuşumuz var. Hemen getiriyorum. Bir dakika. Hemen kuşumuzu aldık. Evet. Geldi kuşumuz. Selam ver kameraya. Hadi git hadi. Uçtu. Neyse. Evet arkadaşlar, bu kuşa yeni ev yapacağız. Aslında ev var ama biz bunu bayağı bir geliştireceğiz. Malzemelerimiz koli bandı, makas, bir tane şey, oo, karton, bir karton daha, orada yem kabı, su kabı. Evet, şimdi hazırız. Hadi videoya geçelim. Evet, şimdi öncelikle arkadaşlar şimdi evimizi böyle tuttuk. Evimizin böyle, içi böyle. Al şimdi. Öncelikle biz buna bir güzel bir evle bahçe yapacağız. Şuradan kesip attık. İç taraftan. Bir de bir de buradan. Bu şekilde aldı. Şimdi bu kartonu da atmıyorum. Bu karton kapı için bana yardımcı olabilecek. Şimdi şu uç, uç kısımların tırtıklı olduğu için ben aldığımda yırtıktı. Ben buraları düzelteceğim. Şu fazlalıkları alıyorum. Yapıyorum. Hop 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 hop. Tamam. Bu şekilde aldı. Şimdi koli bandımı hemen alıyorum. Hemen. Hop, sizin şansınıza. Bakalım, arayalım, bulduk. Açıyoruz. Ya şu banta sinir oluyorum. Aranızda sinir olanlar var mı? Ucunu bulmak bayağı bir sürüyor. Şimdi şuradan şuraya. Hop.
Hadi bakalım. Şimdi şunu ortadan geçiriyoruz. Bu sıkıca tutsun. Şuradan da geçirdik. Bir de şuradan. Ve bu şekilde aldım. Şimdi çık bakalım. Köşelerini kırpıyorum ki güzel olsun. Evet. Evet. Kestik. Bu şekli aldı. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz şu şekilde alacak. Şöyle bir şekil. Buraya da gezmesi için gece olduğunda şöyle kapanacak. Böyle bir mantıklı bir bahçe. Ayrıca tuvaletini de zaten bence buraya yapar. Buraya yem, ıvırdı zıvırdı. Biz burayı yaparız. Şimdi evi ters çeviriyorum. Bunu alttan birleştireceğim için yine bantımı çıkartıyorum. Hemen bant, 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 bant bulduk. Açtık. Böyle daha mantıklı. Ben böyle daha kolay yapıyorum. Şimdi alta taktım. Şuradan geçirdik. Şu alttan takıyorum. Siz de görün. Hop. Taktık. Şimdi bunu en aşağı indiriyorum. Ve burayı taktım. Ama aynı açıda olmadı. Evet, şu anda takıldı. Alttan takıldı. Bir de bunları üstten yerleştireceğim. Bir şuradan. Bir de şuradan. Evet, şu anda bahçemizin şeyleri hazır. Bahçemizin tutan yeri hazır. Bu karton ne işime yarayacak derseniz, bu kartonla bahçeye ıvırdı zıvırdı süsler yapacağım. Evet. Aha, kartonumuz ıslanmış. O zaman yandan yandan. Hop, şuradan da kesiyoruz.
Evet, şu şekilde aldı. Şimdi kapımız aynı şöyle olacak. Şuradan üstten buraya, buradan buraya bant yapıştıracağım. Cam gibi olsun. Şöyle açılacak. Şöyle kapanacak. Geceleyin açıp kapanmak için. Ya da şöyle de yapabilirim. Ama o zaman yani kuş zaten bunu görmeyeceği için kendi kendine girmez. Bakın mesela. Mesela eğer üstten yapsaydım kuş böyle böyle açabilirdi. Ama açamıyoruz. Niye? Kuş değil işte. Yani <laughs> yani kuşlara saygısızlık olmasın ama yani. Yani kuş orayı direkt duvar olarak sanıyor. Şimdi evet, kapısını da hallediyoruz. Hop, takıldı. Evet, şuradan da geçirdik mi? Tamamdır. Buyurun. Kamerayı buraya doğru alalım. Evet. Böyle bir şey oldu. Şimdi ben bunu iyice bir sağlamlaştıracağım. <laughs> Kuşa bak kuşa. Kuş orada yemeğini yiyor. Ye sen ye. Aç. Hayvan aç kalmış. Evet. Oluyor. Şimdi şuradan kesiyoruz. Şuradan kesiyoruz. Ve kapının şeklini aldı. Ardından şurayı kapatıyoruz. Buraya. Hatta aynen koyun. Ağır bir şey. Aynen. Şimdi bunu alıp bakın. Şunu kenara koy. Bant bozuldu. Ama işimize yarar. Siz bozmayın. <laughs> Yine gitti aga ya. En iyisi başka bant. Bunu geride düşün. Kısa geldi. Boy ölçmek her şeyin mantığı. Seni başka yerde kullanacağız. Arkadaş şansa bak ya. Hiç işime yarayacak bir şey yok. Çok mutsuzum. Bu da birazcık kısa geldi. Acayip mutsuz oldum şu anda. Yanlardan taktık. Şimdi bakın. Şuradan bir, üstten iki.
Evet. Buralar böyle görünüş. Şu anda açılıp kapanabiliyor. Buraya ayrıyetten bir tutma yeri yapacağız. Şuradan. Gücüm yetmedi. Şuradan yemi dökülmesin. Evet. Şunu da aldık. Ve bantımızı taktık. Evet. Gördüğünüz gibi açıp kapanabiliyor. Nasıl tam olacak derseniz içine doğru bastırın, açılsın. Şimdilik kapalı kalır. Bir de buna bir kilit yapacağız. Şurada kaldırıyoruz. Şunu kaldırdıktan sonra burası otomatikman kendi kapanıyor. İndir şimdi. İçi böyle. Ayrıyetten şuraya bir delik açtım. Bu deliğe bir tane mekanizma yapacağım. Yani şunun içine koyalım. Buradan bıraktığım şeyler buradan içindeki yem kutusuna dolacak. Evet, şu anda kapı işi de tamam. Kapımızı da kilitleyelim. Evet. Bahçe içine girişebiliriz. Evet, bahçelerde ne olur? Bir düşünelim. Hmm. Şöyle bir yol yapacağım. Gitme yolu. Başka ne olabilir? Düşünün. Düşün, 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 düşün. Ben galiba düşündüm. Havadan kağıt yağıyor. Aman tanrım. Evet. Buralara çit yapacağız. Şunu sökelim. Evet. Bu kağıt da çok saçma bir şekilde havadan kağıt yağdı. Evet. Buralara yaptık. Şimdi buralar böyle tamamen buralar çit olacak. Bayağı bir uğraştıracak. O zaman en iyisi bana bak. Bana bakın, bana bakın, bana bakın. Evet. En iyisi ben bunu yapıp öyle gelirim. Neyse, ben bunu yaptıktan sonra görüşürüz. Evet, yaptık. Böyle gördüğünüz gibi. Buyurun. Yanlarına yani ben daha sivri şey diş şeyi takabilirdim de daha yani canını acıtmasın diye tüylü olanlardan taktım. Bum. Hadi çıksana. Çık. Bahçene gel. Gel. Bu da senin bahçen olsun. Aha bak. Aslında bahçesinden büyük de. Aslında korunması için mini. Nasılsın? Mutlu musun hayatından? Lulu.
<laughs> Ya oğlum burada kapı var lan. Kapı var. Niye burada? Yakaladım, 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 yakaladım. Girelim. Az önce bir sıkıntı oldu. Ee, bu arada o sıkıntı olmuşken gel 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 gel. Yemini suyunu yaptık. Kuş yok, sen ne yapıyorsun? Şu tatlışa bakabilir misiniz? Şu tatlışa bakın. Ya şu tatlışa bak. Gezsen evinde ya. Evin orası değil. Bu da küçük. Arkadaşlar bin like gelirse <laughs> çok da beklemiyorum ama bu zamanda gelecekte olabilir. bin like gelirse ben bunun devamını yapacağım. Yani bayağı devamını yapacağım. Bildiğimiz devamını yapacağım. Koca koca kartonlardan bunun aynısını yapacağım. Kapısı benim boyum kadar olacak. Ve ben bunu bu bahçeye sığdıracağım. Arkadaşlar yüz bin like gelirse <laughs> yüz bin like gelirse dünyayı yıkarım. <laughs> Neyse, çok abarttık. Çok abarttık. Evet. Böyle yapacağız. Ondan sonra ne olduk? Şimdi arkadaşlar bunu yaptık. Sorularınız varsa yorumlara yazın. Arkadaşlar şu anda bunun başka yapılacak bir şey kalmadı. Hemen bir sessizlik ve bir de kamerayla her yeri bir dolaşın. Buyur. Dolaşın. Kuş da oraya alışmış. Evet. Burada kapısı açıp kapanabiliyor, kilitleniyor. Arkadaşlar videoyu geri sarıp bir öncesini görün. Öncesi normal böyle bir evde. Ama biz buna bahçe yaptık. Bu yani yani daha karton var. Hatta like gelirse ben bunu gökdelen yapacağım. Bildiğimiz şuralara falan koyacağım. Ama hepsi size bağlı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna doğru gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar bak, video abone olun lütfen. Lütfen. Kanalımız büyüsün. Siz destekçi olun lütfen. Like atın, bildirimleri de açın. Bildirimleri açın ki yeni videolardan haberdar olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, evde kalın.